Avrupa Komisyonu Başkan Yardımcısı Margaritis Schinas, Yunan medyasına yaptığı açıklamada, Türkiye'ye Doğu Akdeniz konusunda son bir şans daha verdiklerini, eğer Ankara yirmi beş Eylül'e kadar bir çözüm yolu bulmazsa, yaptırımları uygulayacakları tehdidinde bulundu. Avrupa Komisyonu Başkan Yardımcısı Margaritis Schinas, Yunan Alfa Televizyonu'na Doğu Akdeniz'de Yunanistan ile artan gerilime dair açıklamalarda bulundu. Ankara'ya son bir şans vereceğiz. A B liderlerinin yirmi dört ila yirmi beş Eylül'deki görüşmesi öncesinde, Türkiye'ye son bir şans vermenin yolunu aradıklarını belirten Schinas, kimsenin A B'yi tehdit edip şantaj yapamayacağını söyleyerek, yirmi beş Eylül'e kadar bir yol bulunmazsa Ankara'ya yaptırımların uygulanacağı tehdidinde bulundu. Yaptırımların sertliği hakkında bir soruya ise, önceden ilan edilmeyen yaptırımların en çok zarar veren yaptırımlar olduğunu dile getirdi. Geçtiğimiz ay toplanan A B Dışişleri Bakanları, Türkiye'ye karşı alınacak önlemler için Avrupa Birliği, A B, Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi, Josep Borrell'e yetki vermişti. Borrell, yirmi yedi ila yirmi sekiz Ağustos'ta Berlin'de yapılan A B toplantısında, ekonomik yaptırımlar dahil Türkiye'ye karşı alınabilecek kararları açıklamamıştı. Ankara'ya olası yaptırımların uygulanması için yirmi yedi üye ülkenin onayı gerekiyor. Türkiye'ye bir yaptırım uygulanacaksa eğer, yirmi dört ila yirmi beş Eylül'deki A B toplantısında karara bağlanacak.